Saygıyla selamlıyorum. Dünyamız sayısız sorunlarla boğuşuyor. Ancak bazı sorunlar bazı çevreleri, bir grup insanı veya sınırlı bir bölgeyi ilgilendirirken bir sorunumuz var ki etki alanı tüm dünyayı ve tüm insanlığı kapsamasından dolayı bizi bunu önümüzdeki yılların en önemli sorunu olarak görüyoruz. O da elbette iklim değişikliği. Evet, iklim değişikliği yeni bir olay değil. Dünya var olduğundan bu yana var olan bir olgu ve var olmaya da devam edecek. Ama son yıllarda insan etkisiyle aşırı derecede hızlandığı ve olumsuz etkilerinin arttığı bir gerçek. İklim değişiminin tamamen ortadan kaldırmak mümkün olmasa da olumsuz etkilerini azaltmak ve buna uyum sağlayarak yaşamın, ekonomilerin ve insanlığın sağlıklı şekilde sürdürülebilirliğini sağlamak görevimiz olmalıdır. Bu buluşmaların, bu projelerin amacı da budur. Bu anlamda iklim değişikliğine uyum çalışmaları Mersin Ticaret Sanayi Odası olarak stratejik olarak odaklandığı bir konudur. Odamızın sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin başındadır. Özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ve tüm proje paydaşlarının aynı konuda gösterdiği sorumluluk bizi memnun etmekte ve paydaş olarak her desteğe hazır olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim. Ayrım yapmadan öncelikli sektörlerle başlayarak bu konuda kent ekonomimizi ve çalışmalara entegre edeceğiz. Önce farkındalık, sonra eğitim modülleri ve daha sonra saha uygulamalarıyla Mersin iş dünyasını iklim değişikliğine uyum anlamında en iyi şekilde hazırlayacağız. Bu ortak çalışmayla bu konuda etkin bir yol haritası oluşturacağımıza ve bunu tüm topluma yayacağımıza inanıyoruz. Çünkü bu konu sadece kurumların veya işletmelerin çabasıyla değil, mikro bazda her bir vatandaşımızın bilinçlenmesi ve her bir hanenin göstereceği çabayla hedefe ulaşacaktır. Amacımız sıfır atığı olan sektörler, çevreyi koruyan bir ekonomi, sağlıklı bir Mersin, yaşanır bir kent haline getirmektir. Mersin bu anlamda hem ülkemizin hem de dünyanın çabasına en çok destek veren bir kent olacaktır. Biz Mersin iş dünyası olarak buna hazırız. Ne pahasına olursa olsun denecek bir ekonomiye destek vermeyeceğiz. Önlemlerin en önemli destekçisi ve uygulaması olacağız. Uygulayıcısı olacağız. Mersin Ticaret Sanayi Odası olarak önümüzdeki dönem yeşil ve dijital dönüşümlerin, enerji verimliliğinin, iklim değişikliğine uyum çalışmalarının dönemi olacaktır. Başka Mersin yok, başka dünya da yok. Bu anlamda projeye destek veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyor. Sizleri şahsım ve Ticaret Odası adına saygıyla selamlıyorum.
Sayın Hakan Sefa Çakır'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi proje ortaklarımızdan TÜBİTAK MAM'dan kıdemli baş uzman araştırmacı Doçent Doktor Haldun Karan'ı kürsüye davet ediyorum.